Bakarsın gene bu adamın yüzüne.
Sus da oğlum, sus.
Bu çekimi.
He, Süleyman öyle, Süleyman böyle.
Ben
Dükkana gelirsin bana Süleyman'ı kötülüyorsun.
Ha yani gidi. Ha İstanbul'a.
Nereye gidiyor yarın? Nereye gidiyor?
Gidiyor yani İstanbul'a.
Kim gidiyor?
Ne yapacak İstanbul?
Ben buradayım ya.
Ona bana bırak.
Tezgah sana bırakıyor. Oğlum sana güvenmem ki.
Ee, ne yapacak?
Niye bıraksın sana tezgah?
Bana bırakacak işte ne Ne yapacak?
Rıçırta bırakacak tezgahı, Rıçırta. Rıçırta bırakacak.
Ha, ne bok yemiş.
He, Rıçırta. Abi ayaklarını da çek abi.
Hala hala şey, yana mı bakın?
Ya dur da oğlum ya.
Abi ayaklarını da çek, ayaklarını da çek. Garibe bak, garip.
Bakalım kim mi bakın?
Giy bunu, giy.
Yana mı bakın?
Giy bunlara bakayım ayağına, giy bunlara ayağına baba. Giy ayağına baba, giy ayağına.
Ya bırak ya, bırak.
Giy baba, giy.
Ya bırak tamam bırak. Hep pis. Hep bana şimdi ya.
Oğlum adamın ayakkabıları boyanıyor, dur da.
Baba poşetinde mor eme la.
Ne böyle pis.
Ne pis oğlum, senin zaten pis.
Aa, ne? Abi bak, içine çekin. Bak, onun içine yara bayı.
Sus, abi önüne bak, önüne bak, önüne bak, önüne bak.
Bırak gel ya.
Sus. Bana bakarak konuşma la. Ufak uşak mıyım ben? Kalk la, arkadaşıma dokunma, arkadaşıma dokunma.
Ya iki de bakayım. Ya bana söyle. Ya karşıya mı gitsin?
Arkadaşıma dokunma, dokunma, arkadaşıma dokunma.
Oraya mı gitsin?
Oraya git. Git oraya.
Ayakkabıları yok, nereye gitsin,
Ya bana ne oğlum?
Rahat dur la.
dur da.
Bırak adamı rahat.
Bana ne gitsin ya. Git oğlum la.
Ayakkabıları boyansın gidecek, dur.
Git. Bir daha seni burada görmeyeceğim ha. Kahveye de gelmeyeceğim bir daha.
Tamam, tamam.
Vur.
Tamam.
Vur la, sağlam vur.
Tamam dur la dur.
Hak etme, vur.
Otur la. Otur, kumbaralık yapma ha.
Dur.
Otur. Abi bana bana ne yapacaksın?
Korkuyor bana. Ha, ha, ha. Ha, abi var ya, dana gibi
Biraz da.
Tamam da oğlum.
oğlum. Ne? Abi bak. Abi gel benimle konuş bir de.
Yırtma yırtma.
Sen konuşmayacaksın bir daha benimle.
Benimle gelsene. Abi gel.
Yanıma gelmeyeceğim bir daha. Bir daha yanıma gelmeyeceğim. Burası senin de değil ha. Bir, bir daha bana vurma, kırarım seni ha.
Kesin ya. Ya yürü git kapı ödeyeceğim.
Yürü la. Yürü la.
Ya baba bana gel.
Oğlum dur da.
La vurmasana la.
Sana bana gel.
Aha kafamız.
Da vur.
Hı, sana gel.
Vur.
Sana gel. Bir daha daha bekle bir de. Sana gel. Abi çık abi.
Tamam otur gel.
Yedin mi paket beni?
Ay Nedim'e de gizliyim ha.
Ee, ee,
Gel.
Otur la.
ee, Ya bırak gel!
Otur.
Ya bırak gel! Ya bırak bırak!
Vursana.
Ya bırak bırak! Ya bırak bırak! Bırak bırak!
Tamam otur, bir şey mi dedim?
Ya kalk şuraya ya! Ya şuraya buraya! Ya kalk şuraya ya!
Getir ayakkabılarını ya, dur.
Ver ayakkabılarını abi.
Ver.
Köksal gel.
Ayakkabılarını da Sivas'tan almış ya. Baksana ayakkabılar. Galata ayakkabısı.
Sözlerimi Köksal şey vereyim mi ya? Çekecek vereyim mi ya?
Açalım bunları da dur.
Ayakkabılarımı ver la. Ver ayakkabılarımı.
Köksal.
Bırak adamı ya.
Çekme, şey var.
Ayakkabılarımı ver.
Köksal. Çekecek mi? Çekecek.
O ters ters.
Ulan var ya öyle de vurdu elime ki. Ayakkabılarımı ver la.
Allah!
Bağla ayakkabılarını. <clears throat> Bağla ayakkabılarını la, sana ceza.
Tamam abi gel bağlayayım baba gel.
Bağla. Bağla.
Bırak bağlasın.
Gel baba gel.
Bağla.
Gel baba gel, ver bana ver. Ver baba ver.
Bağla sana ceza.
Bırak bağlasın.
Bana gitti.
Tamam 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 bağırma daha, tamam tamam. Getir ayakkabılarını.
Bağla ha. Bir de adama.
Çayım arabası gibi.
Gelecek.
Tamam baba şaka yaptım. Niye vuruyorsun ya?
Bağla bağla cezalısın.
Abi bağlayayım da bak şimdi ne diyeceğim bir bağ.
Muayeneye gitmiş, götüreyim arabayı.
Hayır, arabaya kızıp bana mı vuruyorsun sen şimdi? Bakayım baba, fiyongu da gavat fiyongundan yapayım dur.
Alacağım o anahtarı. O anahtarı o araba ben süreyim.
Emrah.
Ama az rahat dur da bu ayakkabıyı bağlayayım da. Ha baba gel şimdi barışalım. Bir tane öpeyim gel baba. Gel bir tane oradan öpeyim. Gel bir tane oradan öpeyim. Bir tane oradan öpeyim gel. Bir tane de sen öp beni. Öp bir tane de beni. Öp öp de barışalım. Öp barışalım. Tamam. Barıştık biz de Süleyman abi.
Tamam.
Daha yok.
Tamam daha yok.
Tamam baba barıştık da baba. Barıştık. Amına koydum. Öyle de vurdu elime ki.
Nereye?